Yeni tarzım. Şimdi gündüz de göstereyim size ortamı. Şöyle karavanlar bu kenar. Burası tam merkezi sayılır. Bir iki dakika uzaklıkta da normal araçlar için otopark vardı. Şimdi ben nereye gidiyorum? Latran bölgesine gidiyorum. Krumlov'un. Yani bu Vltava Nehri sanırım. Buradan Vltava Nehri geçiyor. Böyle kıvrımlı bir nehir şehirden. İnşallah tam tepe noktasından görürüz de size de gösteririm. Kendimi görürüm yani. Burada olmak farklı hissettiriyor. Gerçekten hissiyat farklı. Belki tabelaları hiç anlamadığım için olabilir. Burada tuvalet varmış, güzel. Şey güzel oldu. Buradan 10 dakika yürüyeceğim sadece. Hem şöyle karlı noktalardan geçelim. Acaba karşıdan mı yürüsem, buradan mı? Fark eder mi? Bayağı karavan giriş çıkışı var bu arada. Çok uğrak bir yer herhalde. Tur otobüsleri burada bırakıyor. Buradan yürüyorlar. Zaten 500 metre falan var dediğim yere. Şurada Clock Bridge. Buranın göstereceğim ki yakınına gideceğim zaten. Burası Vltava Nehri. Bir kısmı donmuş tabii ki. Şimdi Krumlov'un merkezine giriş yapıyorum. Böyle hem karda gezmek değişik olmadı mı bize de? <laughs> Yıllardır doğru dürüst kar görmedik ya. Çok güzel görünüyor. Görüntüyü görmelisiniz. Yani güneş karşıda olunca maalesef kameranın ayarını değiştirmek gerekiyor herhalde ama yine de görüyorsunuzdur. Az önce yanlış köprüyü geçmişiz. Doğru yer burası. Şimdi gireceğim. Çok fazla turist ağırlayan bir yermiş. Ben de bugün öğrendim. <laughs> Burada da var bu tatlıdan. Bir daha dondurmalı almam. Waffle'ları nasıl acaba? Onları da deneyebiliriz. İnsanlar gösteriye gelmiş gibi. Christmas markı da bak burada kurulmuş. Burada da neler var bakalım. Eurosunu da yazmış. Bakın şöyle bir patates et tabağı. Şöyle 8 euro. <laughs> Tabii akşam ışıklıdır burası, güzeldir yani.
Bayağı yürüdüm. Şimdi kaleye geldim. Az önce Old Town'unu gezdik. Kalenin avlusunu ücretsiz gezebiliyorsunuz. Şurada sanırım manzara var. Kale burası. Zaten uzaktan videolarda görmüşsünüzdür. Biz de çıkalım. İnsanlar dedim bir sanat eserine mi bakıyor ama çıkıp çıkıp <laughs> odunlara mı bakıyordunuz? Burada herhalde bir eski bir olay vardır herhalde. Anlamadı ben. <laughs> Ya da tamamen sürü psikolojisi mi acaba? Her yer buz bu arada. O yüzden dikkatli inmeliyim. Şuradan gidelim. Avlusuna da gireceğim. Christmas Mark'ta bir şey yemedim. Midem bozulmasın diye. Bir şey yiyeceksem bir yerde oturup yemeyi tercih ederim. Böyle sıcak güzel bir yer bulursam inşallah. Bulurum. Ararsam. Var, çok var. Yani şu havada bile bir sürü ziyaretçisi var. Ben dahil.
شو اقول لك، هنا مدينة يقول لك مصنفه من اليونسكو، محمية من اليونسكو، شيء كذي في التشيك.
Güzel olan şu ki bu kalede drone'a ihtiyaç yok. Şimdi sanırım en tepe noktasına geldim. Tabii bu görüntüyü görmek için kaleye tırmanmanız lazım birazcık. Yerler buz. Şuradan yürüyelim. Şimdi bayağı bir şehri göreceğiz buradan, tepeden. Bakın şimdi görüntüye. Hava kararmaya başladı. Şöyle tam Old Town'un çıkışında depo diye bir yer var. Bakalım burada yemek bulabilecek miyiz? Tam çok hoş. Burası bir otelmiş. Ortam böyle. You have? Hello.
Yeah.
Thank you.
This, this, and this is out.
Oh.
And
Okay, I will check the menu. Where can I sit now?
yeah, come. Small table.
Which one?
Small table.
Okay, thank you.
Yeah,
Hello. I will show you. Do you have this one?
yeah, it's fried chicken schnitzel.
Yeah, okay, I will have that one.
Okay.
And can I have a beer?
Light or dark?
Dark one.
Dark, small or big?
Thank you so much. Burası pub diye geçiyormuş. Alt katta. Zaten mahzene iner gibi. Thank you. Blueberry pancake söyledim. Bir de çay söyledim. Bugün kendime iyi bakayım. <laughs> Oo, blueberry altta. Niye köpürdü bu? <laughs> Bu arada çok güzel kokuyor. Önce çayım demlensin. Earl Grey getirmişler. Siyah çay demiştim. Bunların siyah çayı bu. Şunu çok seviyorum. Bizde bazı bitki çaylarında böyle çıkıyor. Yanında bir şey geldi. Ne bu? Ha, bal geldi. Bir de şeker. Limon. <laughs> Şunun tadına bakayım.
Yanındaki acaba dondurma mı, ona bakacağız. Altını gösterdim mi ben size? Gösterdim. Bizim pankek gibi değil. Bakayım, önce boş bakayım. Güzel. Ama daha çok hamur tadı var. Bizim pankekle hiçbir ilgisi yok. Blueberry sıcacık. Dondurma sanmıştım, köpükmüş. Blueberry'yi bayağı ocakta kavurmuşlar. Çok beğendim. Ay rezil oldum ya. Ben kartımı, paralarımı almamış mıydım? Çantama koydum diye hatırlıyorum. Ne kart çıktı ne para çıktı. Bir tek bozuk eurolar var. Dedim telefonla ödeyeyim. Yok öyle de yapamazsınız falan filan dedi. Yani çok naziklerdi bu arada da. Dedi hani bir şeyinizi bırakırsanız hani dedim gidip alıp geleyim hani şeyim burada dedim. Sonra da soğukta yürümeye <laughs> şey yapamadım, geri döndüm. Dedim ki ya ben transfer yapayım size bir şekilde. Neyse sağ olsun kızın euro hesabı varmış. Kıza yatırayım dedim. Bu arada tabii instant transfer olmadı. 2-3 gün iş günü içinde diyor. Kıza dedim okey mi hani Instagram'ı vereyim, telefonumu vereyim falan. Ha, tamam Instagram olur dedi. Dedim hem takip et. <laughs> Özetle neyse. İnşallah. Bu arada hani etrafı da göstereyim, ışıklı çok güzel olmuş şu an. Biraz hatta o tarafa gideyim. Normalde yolum orada değil de. Ama oradan da gidebilirmişim. Oradan gideyim. Aynen iki yol var şeye giden. Bak onu hemen çözdüm. Karavana giden. Buradan gideyim. Hem size nasıl süslemişler. Bir de gece halini görmüş olun. Krumlov. Burası 2 dakika uzatıyor yolu ama önemli değil. Daha güzel bence burası. Neyse özetle para ödemeden çıktım. Yalnız şu an aklım şeyde, ben gelirken cüzdanımı alayım dedim. Hatta videoya da çektim. Burası bugünkü girdiğim kale. Kaleye yukarı doğru çıkıyorsunuz. Manzara harika oluyor. Şimdi bugün gündüz yürüdüğüm yolları daha kendimden emin bir şekilde <laughs> size anlatabilirim. Almanya'nın sakinliğinden sonra buranın bu aşırı turistik <laughs> hali beni biraz şaşırttı.
Çok fazla tur otobüsü vardı bu arada. Ha yine de tıklım tıklım değil. Hani yürünmeyecek gibi değil de Prag'a geçen gördünüz. Charles Köprüsü'nde neredeyse yürüyemiyordun orada. 15 dakika yürüyeceğim karavana. Bir şey değil. Bugün burayı beğenmiştim. Yanımda para olsaydı otururdum. <laughs> Ay rezil oldum ya. <laughs> Vallahi şurada oturasım vardı. Aslında bozuklarım var euro. Şey çıkmadı. Kağıt paralarım çıkmadı. Ne kadar tuttu? Söylüyorum. Şinitzel, bira, pankek ve çay. Hepsi 26 euro tuttu. Bence fena değildi fiyat olarak. Değil mi? Yani tatlı da var. Ve hepsi büyük büyüktü, güzeldi. Oh ne güzel, karavana gidince yemek derdim yok bugün. Çok güzel buralar. Bayıldım. Şimdi daha güzel olmuş biliyor musunuz? Tur arabaları gitmiş. Şöyle. Ben şimdi Avusturya'ya geçmeyi düşünüyordum biliyorsunuz. Hallstatt'a. Ama bugün ayın kaçı? 29'u. Yani bu şeyle gidersem tam Ocak'ta, Ocak 1 orada olurum gibi. Ve <laughs> emin değilim. Orası da eminim çok kalabalık olur. Yani gece bir üzerine yatacağım bu düşüncenin. Duruma göre belki başka zaman gideriz. İyi. Yani hava düşündüğüm kadar soğuk değilmiş. -5. <laughs> Ben bence oldum. Ay dur köprüye bak şimdi. Görüntüye bak. Gece daha da güzelmiş. İyi ki geç saate kaldım. Çok hoş görünmüyor ama gecesi de güzel. Vay, bayıldım. Şu an çok mutluyum. Üşüyorum diye. <laughs> Şuraya hayatta gidemem. Çok kaygan. Ama bakın böyle çok güzel oturma yerleri var. Ha, bak bugün şunu gördüm. Çocuklar oturuyordu. <laughs> Dedim gece kim bilir ne güzeldir. Gerçekten öyleymiş. Şöyle yakından çekeyim. Çok hoş yapmışlar. Böyle oturup fotoğraf çekiyorlardı. Çok güzel. Zevkli insanlar ya. <laughs> Çok hoş.
Yani benim için bile çözülmesi çok kolay bir şehirdi. <laughs> Şu an her ihtimale Maps açtım ama açmasam da bulurdum. Benim normalde yer yön duygumun olmadığını biliyor musunuz? Bilmiyorsanız öğrenin. <laughs> Hep Google Maps'la yaşıyorum. Bazen beni abuk subuk yerlere sokuyor, ayrı mesele ama genel anlamda güveniyorum. Çok güzel. Bugün bu köprüye de çıkmışlardı ama nereden çıkılıyor bilmiyorum. Bu şapkanın önü niye bu kadar uzun? Buradan şimdi otoparka tam 5 dakika yolum var. Akşam güzelleşti ortalık. Yani benim az çok vlog tarzımı biliyorsunuz. Ben daha sakin yerler, daha böyle huzur dolu yerler seviyorum. Bu kadar turist olacağını bu havada düşünmemiştim. Ama yine de görmek güzeldi. En azından akşama kaldım. Hem de akşam da yürümüş oldum. O da güzel. Karavanı park ettiğim yerin bu kadar şehir merkezinde olmuş olması çok güzel. Her şey güzel bence. Bir tek tüpüm yok şu an. Mesela şöyle bir günün ardından gidip sıcak bir çay yapmayı, <laughs> Türkiye'den getirdiğim çayı isterdim. Ama artık yarına bırakıyorum. Çünkü 7'de falan kapandı bu Decathlon falan. Yarın inşallah yol üstünde herhangi bir yerden alırım. Demin mesela tam şeyden çıkıyorum ya, dedim ya kartı unutmuşum diye. Çıktım, şeyi açacağım, haritayı. İnternet paketim bitmiş. <laughs> Yani Çek için 3 günlük limitsiz almıştım. Onun süresi bugün 3.30'da dolmuş. Normal Alman hattımın da şeyi bitti çünkü size tekrar video yükledim. Yani en çok neye para harcıyorsun derseniz arkadaşlar, ne konaklamaya ne yemeğe, dataya. Yani çok büyük para harcamıyorum da yani kalem olarak en başta o var. Ne yapayım, akşamları film falan izliyorum, edit yapıyorum falan, her şeyim internetle. O yüzden yetiştiremiyorum. Hatta 2 tane Alman hattım var. Birininki bitince ki 60 GB falan alıyorum. Sonra öbürünü alıyorum. Şimdi gideceğim mesela öbürünü alacağım. Ya şey çok saçma. Bunu aldığımda mevcut kullandığımı tamam diyor, 19'unda yüklenecek diyor. Lan ne anladım? Bana şu an lazım. Şu an almak istediklerimde Çok yüksek tutarlı oluyor. O yüzden iki hattı dönüşümlü kullanıyorum. Ya da bazen eSIM falan alıyorum. Onu da daha tam oturtmadım yani özetle. Ama o şeyden geri kalamayacağım. Yani o konforumdan. Çünkü yeterince zaten bir şeylerden kâr ediyorum bence. Lafı olmaz yani. Geldim herhalde, geldim aynen. Dudak hareketlerimin farkında mısınız bilmiyorum. Birbirine yapışıyor. <laughs> Geldim bile. Neredeyse tüm yolda sizinle konuştum. Yakındı bayağı yani. Fotoğraflardan baktığımda tam anlamamıştım. Daha tepede zannediyordum. Ama değilmiş, merkezdeymiş meğer. Korkularınızı yenmek istiyorsanız özellikle yol konusunda <laughs> yola çıkın. <laughs> İnanın hiçbir şey anlatıldığı kadar karışık değil, komplike değil. Sadece işin içine girmek gerekiyor. Yola çıkmak gerekiyor. Bak tuvaletler buradaymış. Nasıl giriliyor bilmiyorum. Parayla mı değil mi? Yani yola çıkın. Ben yapabiliyorsam bu kadar yol iz bilmemezliğimle gerçekten. <laughs> Siz hayli hayli yaparsınız bence. Bir, tabelalar her yere götürüyor. İki, yurt dışında kaybolsan ne olur? Yani kaybolduğun yer yeni bir yer. Orayı görmüş olursun. <laughs> Öyle bakacaksın. Bence kar olmasaydı bu -5 daha da fazla hissettirirdi. Benim minnak görünmüyor bile karavanların yanında. Bak neredeyse hepsinin ışığı yanıyor. Sütlaç. Ne haber? Ha? <laughs> Burnunu ısırma. Ne yaptınız? Heyecana bak. Ne yaptın? Ne yaptın? Kumuna girdin mi yine Sütlacın? Girdin mi? Ha? Kumunu temizleyeyim de öyle gireyim içeri. Dur kızım. Ha şu kartıma bakayım önce ön tarafta. Dur pomponuna bakıp gelelim. Dur kızım. Evet. Kartım önde kalmış. Kara çiş yapmak ister misin Pompon? Hı? Ayağımızı ısıtırız. Oley. Koş bakayım. Hadi bismillah. Abba. Bakalım bulacak mı kendine çiş yapmaya yer? Bu karda. Normalde çim arar. Çişini yap bakayım hadi.
Dondun dondun hadi. Çişin varsa yap, yoksa fırlıyoruz. Evet, işlem tamam. Tamam mı kızım? Hadi gel ayaklarını silelim. Ha, pedi değil, terliklerimi düşürmüş. Aşk olsun sütlaç. Ben onları giyeceğim ya şimdi. Sütlaçın da ayağı kirlendi. Ay dur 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 dur. Çıkma yukarı sakın. Şimdi ikisinin ayağı da çamur. Dur kızım. Pompon sen hoplamıyorsun ne de olsa, şurada dur. Dur annem. Hiç elletmiyor hiç. Bir şey olmuş zaten. Hep karda yürüdü. Git ısın. Fırla. Bakalım suyumuz ne durumda. İyi. Yine damla damla gelmeye başladı. <laughs> Bu arada depom full. Su depom da şey yapmış, donmuştu. O suyla tencereyi yıkarım. Heh, sütlaç geldi. Eksik kalma canım. Gel kızım. <laughs> Yalan mı orada? Gel. Kucağıma gel. Buraya gel. Gel hadi mama mama mama. Gel. Bu da Pompon'un. Koş kızım. Acaba tuzlu mu şekerli mi? Ha, tuzlu herhalde. Tipi böyle. <laughs> Birebir tadı neyle aynı biliyor musunuz? Çubuk krakerle. Birebir aynı. Hiçbir farkı yok. Sadece tipi değişik. <laughs> Hiç bunu beklemiyordum. Daha farklı bir şey bekliyordum şu tipten. Mecbur böyle koydum. Bu kaplar oynadıkça alamıyorlar. Koyduğum anda Pompon bitirdi. Öbürüyle uğraşıyordu. Maşallah sütlaçıma. Kocaman kız oldu be. Baksanıza pomponu geçti. Hadi 4 aylık olsun. Tamam geç sen de ye kızım. Pompon bir şey yapma sütlaçı. Değil mi? Bak bak nasıl hızlı yedi, nefessiz kaldı. Hı, yala. Onların yemesi bana terapi gibi geliyor. Oh, Pompon giyerdi de. Gerisi sütlaçın Pompon. Ne varsa yedin.
Hadi hadi oldu olacak, buranın turşusunu deneyelim. Yani çok umudum yok. Bu da Almanya'dakiler gibidir herhalde. Eve çıktığımda inşallah turşularımı kendim kuracağım. Yememe bile gerek yok. Tatlı kokuyor. Tatlı turşu mu olur ya? Bu da gol değil. <laughs> Tabii siz kameradan muhtemelen ne kadar yokuş olduğunu anlamıyorsunuzdur. Yani anlamıyorsunuz derken belli olmuyor genelde kameralarda bir yolun ne kadar yokuş ya da dar olduğu. Mesela Çek'e bir daha muhtemelen böyle karavanla gelmem. Karavanla keyfine vardık zaten de. Ama motosikletle gelmeyi çok isterim. Çünkü bazı yerler vardı mesela şöyle insan şey istiyor, kenara çekeyim de bir hani manzaranın tadını çıkartayım. Şimdi karavan yolda yer kapladığı için bunu yapamıyorsun. Burası Çek Cumhuriyeti'nin güneyi, bayağı güneyi. Yani şu an Avusturya sınırına çok yakınım. Belki de oralardayım.